Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte etkinlik maçları oynayacağız arkadaşlar. Etkinlik maçları derken arkadaşlar burada bir sıralama gelmiş. Onu şey yapacağım. Daha on biletim var arkadaşlar. Şimdi e, ruh toplayıcına başladım. Ruh toplayıcı. Yok edilen rakiplerin ruhlarını toplasın. altıncı ruh toplayan ilk takım. He. altı tane ruh toplayacağız arkadaşlar. Hemen karakterimizi seçelim. Neyse olabilir.
This I might be armless, but I'm in. I'm gonna snuff you out.
Evet, ilk maçımızdayız arkadaşlar. Hemen şu ilk, ha, böyle ruhlar topluyor. Ha. Şöyle vurma. Tamam tamam, kolaymış kolaymış. Ben zor bir şey zannediyorum. Şöyle abi bir bir hop sen şöyle. Tamam tamam. Tamam aldık. Tamam, bitti. Çok kolaydı. Biraz zor rakipler geldi. Bunu neyi hiç bilmiyorum.
Snuff you out. Watch out, that's a fire hazard.
Çok fazla kastı ya. Tamam.
Watch out, that's a fire hazard.
Abi bu çok şey ya. Aa, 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 tamam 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 aldım aldım aldım. Aldım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Abi bu ne abi? Ortalık çok karışık. Al işte ya.
Shockwave!
Şöyle. Abi bu ne ya?
I got your back.
Hayır ya. Of. Aha. Hiçbir şey çıkmadı. yedi kupa aldık. Maisie'yi çok fazla oynayamıyorum. Hapşuruk geldi gitti. Hapşuruk geldi. Neyse hapşuruk gitti. Ha. Şimdi bakalım Angelo oynayalım. Angelo güzel oynuyoruz. Evet. E, Jesse geldi. Bir tane de Shelly geldi. Şuradan gelecek Shelly. Hop şuradan bir Sisi geldi. Abi ya. Güzel güzel. Şunu al ya. Abi şunu alın ya. Amınıza koyacağım sizin ha.
Flirting with danger, darling.
Aldım aldım aldım. Tamam tamam aldım. üç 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 üç.
At my fabulous wings.
Ben bir kuş şeyim var. Ne kuşu oğlum? Şunu aldım.
Hey, I'm just winging it.
Ya of ya. Alırsın abi ya. Abi ne oluyor yani ya? Ne abi ya?
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Üçüncü maçımızdayız. Tamam abi öl artık.
Hush mode.
Şöyle e... Ama hemen atılmıyoruz değil mi ya? Abi ya. Tahmin etmiştim sadece. Tahmin oldu. Hadi ya. Hayır ya. Onu koruyun ya. üç. üç oldu tamam, üç oldu. üç. Bunlar da iki oldu herhalde. Yok yok koruduk koruduk. Tamam koruduk. Hadi. İşte bu. Tamam şunu aldık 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 aldık. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Arkadaşlar burnum çektiğim için özür dilerim ama bir kişi kaldı. Öldürdüm. Aldım işte bu. Son anda öldürdüm aldım. Evet bir diğer maçımızdayız. Yanlışlıkla e, şeye bastım. Diğer e, şeyi gösterecektim, modu. Şunu ye. Şunu ye. Ne?
Buzzing, baby.
Abi ya öldüm ben ya. Oha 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 ne yapıyorsunuz? Korudu lan, helal olsun. Ya şu Juju var ya, Juju. Ortaya koydum.
Breeze.
Şunu al abi, al ya. iki iki şu an. Şunu aldım.
You're flirting with danger, darling.
Tamam aldık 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 aldık. beş altı. Hadi ya. beş beş şu an, beş beş.
Sashay away.
Lan alsana. Ya abi alsana. Ya Allah belanı versin senin ya. Ya abi al diyoruz sana ya.
I'm here to slay.
Neyse, sıralamada kaçıncıyız? Niye lan? Kazanmıştık. yirmi bir mi? Oha. Neyse, diğer modu göstereyim. Ruh savaşçıları. Ee, amacın he tamam tamam tamam. Bu da şey kuşatma gibi. Evet, bir diğer maçımızdayız. Bunda da bir iki üç maç atarız. Konsepti güzel olmuş. Tamam. Abi ya bu ne ya? Abi bu ne ya? Bu ne saçma bir mod ya. Abi bu ne ya? Çok kötü oynuyorum ya. Çok kötü oynadım ha. Abi hesaplaşmacıyım ben aga ya. Adamlar yedi yapmış ya. Abi vur şunu ya. on yaptılar adamlar. Abi çok karışık abi ya. Oo. Girdiler adamlar ya. Giriştiler. İmkansız. Çok manyak bir olmuş. Evet, bir diğer maçımızdayız. Bunu da kaybedersek şöyle ilk ilk şeyi bir göndermek istiyorum abi. Sen bir git öte köşeye. Öte köşeye bir git. Mal ya. Öyle geri zekalıca gelir mi? Ya abi abi beni öldürme ya. Ya ya. Abi çok malca oynadık ya. Sen oradakini al. Hmm. Tamam.
Buradakini de alayım. Keşke kuşatmada götürseydim ya. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Savaş iki ruhları çağırdı. Hemen bir tane de şey gönderiyorum, hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, alırız, alırız. Alırız, mükemmelsin ya. Harikasın. Bir tane daha aldık, çok iyi. Tamam. Bu da son maçımızda. Ee, hadi bakalım. Abi bir, bir tane maç kalmış. Üç tane atladı lan. Oha. Videonun sonunda açarız. Daha videonun yanına yaklaştık. Şunu almak için bir tane ee, neydi lan o? Heh, Kenji ile maç atayım. Hemen şöyle şunları alalım. Şu Juju var ya, Juju. Amına. Şunları bir alsam var ya. Şunları bir alsam. üç, dört, dört aldık. dört aldık. dört aldık. dört aldık. Daha şey yapmak istemiyorum. Şöyle. Her yerden adam çıkabilir bu arada. Bu Brawl Stars'ın işi belli olmaz. Baksana, gördün mü? Brawl Stars'ın işi belli olmuyor da. Ee geldim. Geldim. Allah Allah ya. Ha, Nita aldı. Şu ayıyı alırsam güzel olur. Şu sekizi alırsam tamam. Dalacağım mı? Pistol! Pistol! Şınk şınk. Tamam. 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 Güzel bir maçta birinciliği de aldık. Hemen abi yine kötü bir şey oldu çıktı ya. Bir mücevher ne abi? Hemen Star hediyesi. Ender. Tabii ki Ender oğlum. Ender çıkarsa var ya. Çıkmazsa var ya bir şeyler. Nasıl aldım onu? Allah Allah. on taşımızı da alalım. Süper Ender, Süper Ender abi. Boş çıkıyor hepsi. Hepsi boş çıkıyor hepsi. Bu görevleri de biriksin. E, görev videolarımızı da yaparız. Neyse, bu videomuz bu şekilde olsun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.